Biraz dedikodu yapalım. Dubai Burj El Arab değil mi otelin adı? Ben Burj El Arab çok meşhur 7 yıldızlı bir otel.
Hayır. Burj El Arab değil. Şu an ismi tam aklıma gelmiyor otelin.
Cümeyra.
Dışarıda bir yerdeyim çünkü.
Daha mı meşhur Cümeyra?
Cümera, Cümera.
He, Jümeyra, Hümeyra demek zannediyorum Arapça.
İki şeyi sorabilir miyiz? 2000 dolar.
Ne demek?
Jümeyra isimli bir otel. 17 Ekim tarihinde başlıyor. 17 Ekim tarihinde başlıyor seyahat. 6 gün, 6 gece devam ediyor ve 22 Eylül tarihinde geri dönülüyor.
Oh sefam olsun. Peki ailesi de mi varmış Sayın Zekeriya Öz'ün?
Şu ana kadar Zekeriya Bey'in yanında ailemle, şimdi ailemle gittim diyor ama şu ana kadar açıkçası mutlaka bunların kayıtları dökülecektir önümüzdeki günlerde ayrıntılı bir şekilde.
Yani ben haberi tabii okudum da izleyenler de anlasın.
9 kişi gidiliyor tatile. İkili ikili kalınıyor odalarda. Bir kişi tek kalıyor. Diğer 8 kişi çifter çifter kalıyor. Hesaplar falan bunlar faturalarda falan otel kayıtlarında ayrıntılı bir şekilde var.
Yani ailesi değil de yani o iki kişi
Abi, o konuda bir şey bilmiyorum, söylemek de istemiyorum. Ya ailemle gittim diyor, ona şu anda başka bir şey olmadığı için elimizde o konuya itimat etmek zorundayız.
ahbapları mı götürmüş yani anlamadık ki.